Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmeti her şeyi kuşatan Allah'ım, göklerin, yerin ve ikisi arasındaki her şeyin sahibi olan Yüce Rabbim, senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Senin rızkınla orucumuzu açıyoruz. Şükürler olsun verdiğin nimetlere. Yetimleri, öksüzleri, garipleri, kimsesizleri mahzun ve boynu bükük bırakma ya Rabbi. Bizleri acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, hayatın ve ölümün fitnesinden koru. Bizlere faydalı ilim, helal ve bereketli kazanç, hayırlı, sağlıklı ömürler ihsan eyle Allah'ım. Milletimizi ve bütün insanlığı her türlü felaket ve tehlikelerden koru. Ülkemizi ve İslam beldelerini rahmet, bereket ve inayetinle nurlandır. Dünyanın neresinde olursa olsun ezilen, açlık, kıtlık ve sefalet çeken mahzunlara, biçarelere imdad eyle. Himmetini, yardımını üzerlerinden esirgeme. Akıbetimizi hayır eyle. Sağlık ve afiyetimizi daim eyle. Dert verip derman aratma. Dayanılmaz acılar yaşatma. Bizleri darda ve zorda bırakma. Senden başkasına muhtaç etme ya Rabbi. Bize dünya ve ahirette iyilik, güzellik ihsan eyle. Bizleri salih